Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cilt 1, sayfa 124. El mektubu tasi'u vel işrûne vel mi'etü. 129. mektup ile Seyyid Nizam, Seyyid Nizam'a gönderilmiştir. Fi beyani enne cami'iyetel insani. Şunun beyanındadır ki insanın camiiyeti nedir? Ba'ithetun sebeptir. Neye sebeptir? Ala tefrikatihi. İnsanın kalbinin dağınıklığına sebeptir. Ne gibi? Kema enneha, nasıl ki o insanın camiiyeti nedir? Sebebun sebeptir neye? Li cemiiyetihi, kalbinin huzuruna. İnsanın camiiyeti kalp huzuruna sebep olduğu gibi kalbinin dağınıklığına da sebeptir. Ne gibi, neye benzer bu? Kemâi Nil'in, Nil ırmağı gibidir. Nil suyu gibidir. O Nil ırmağı nedir? Mâ'un sudur. Kime? Lil mahbubine, mahbublara, Musa Aleyhisselam'ın kavmine sudur. Ve belâun, o Nil ırmağı, Nil suyu beladır. Kime? Lil mahcubine, mahcuplara, Mevla'nın rahmetinden uzak kalmış, perdelenmiş olan o Firavun ve adamlarının kavmine de beladır. Şimdi <clears throat> burayı biraz izah gerekir. İnsanın camiiyeti diye bir tabir kullandı. Şöyle iyi dinleyelim inşallah. Camiiyet deyince şunu anlıyoruz. Yani toplayıcı özelliği var insanın. İnsan bir beden bir de ruhtan meydana gelmiştir. İnsanın bir beden tarafı var, bir de ruh tarafı var.
Bir alemi imkan var, bir de alemi vücub var. Alemi imkan, yedi kat sema, kürs, arş, alem imkandır. Alemi vücub, arştan sonra başlayan alem. Efendi Hazreti Kudüs buyururlardı, Allah alemi derdi. Alemi vücub. Yani bu alem yokken yalnız Mevla vardı, hiçbir varlık yoktu. İşte hiçbir varlık yok iken olan alem, alem vücub. Sonra Mevla Teala bilinmeyi sevdi, varlıklar oluşmaya başladı. Oluşan her varlık neye aittir? Alemi imkana. Şimdi insan beden itibarıyla alemi imkandandır. Ruh itibarıyla da alemi vücuptandır. İnşallah bunları lafız olarak hiç olmasa tekellüm edelim, söyleyelim. Bunda ne kâr var? Ezberleyelim bunları. Ve çok duralım üzerinde. Hep bunları konuşalım. Demek ki insan beden itibarıyla nereliymiş? Alem imkanlıymış. Yani diyorsun nerelisin? Ofluyum. Hamdolsun hepimiz ofluyuz ha. Çok şükür. Hem de Miçoğlu. Şimdi demek beden itibariyle nereliymişiz? Alemi imkanlı. Yani alemi imkandanız. Ruh itibariyle alemi vücuttanız. Fark ne? Fark şu. Beden itibariyle alemi imkandanız hakikaten. Ruh itibariyle alemi vücuttanız sureten. Diğer tabir hükmen. Niçin? Çünkü şu bedenimizin cüzleri var. Su, hava, toprak, ateş. Unutmayın. Bedenimizin her bir zerresinde su var, hava var, ateş var, toprak var. Bu bedenimizde olan cüzlerin asılları bu alemi imkanda.
Bu alemi imkanda bulunan ne kadar su varsa bizim beden cüzümüzün bir cüzü olan suyun aslıdır. Bu alemi imkanda ne kadar hava varsa bizde bulunan hava cüzümüzün aslıdır. Bu alemi imkanda ne kadar ateş yani hararet, sıcaklık varsa bizim beden cüzümüzün ateşinin aslıdır. Bu alemi imkanda ne kadar toprak varsa tüm topraklar bizim beden cüzümüzün biri olan toprak cüzünün bir aslıdır. Demek ki bizim bedenimizin cüzleri olan su, hava, toprak, ateş cüzlerin asılları bu alemi imkandaki su, hava, toprak, ateşlerdir. Dolayısıyla bedenimiz hakikat itibariyle alemi imkandan. Gelelim ruh tarafına. Ruhumuzda 8 sıfat: hayat, ilim, sem', basar, irade, kudret, kelam, tekvin sıfatları var mı? Var. Tabi. Bu 8 sıfat var bizde. Peki bizde bulunan bu 8 sıfatın asılları nerede? Alemi vücupta. Yani Mevla'dan geliyor. Unutmayın ha. Alem vücupta. Bize de var. Tamam. Demek ki ruhumuzda bulunan bu 8 sıfat asılları alemi vücupta. O zaman ruh neredenmiş? Alemi vücuptan. Hakikaten mi, hükmen mi? Hükmen, yani sureten. Niye hakikaten diyemiyoruz? Hakikaten dersek o zaman bizim ruhumuz alemi vücub olmuş olur. Vücupluk yok. Vücupluk Allah'a ait. Bizdeki olan ruh sonradan meydana geldi. Sonradan meydana gelen imkandır. Vücub değildir. Dolayısıyla demek ki insan iki yönlüymüş. Bir, beden yönlü, iki, ruh yönlü. Beden yönlü alemi imkandan. Şimdi konuya geleceğiz. Ruh yönlü de alemi vücuttan, beden yönlü alemi imkandan hakikaten. Çünkü bedenimizde su, hava, toprak, ateş var. Bunlar asılları bu alem imkandandır. Dolayısıyla biz beden itibariyle hakikaten alem imkandanız.
Gelelim ruh tarafına. Ruh alem vücuptandır. Hakikaten mi? Değil. Nasıl? Sureten, diğer tabirle hükmen. Şimdi insanda bu özellik var. Camiiyet özelliği, toplayıcı özelliği. Ne demek? İnsan beden yönüyle alemi imkanı kendine topladı. Ruh yönüyle de alemi vücubu kendine topladı. Anlaşıldı inşallah, bilmiyorum. Anlıyor musunuz? Çok durmak lazım bunun üzerinde. Çok konuşmak lazım. Bakalım. İşte insan bu iki yönlü olması hasebiyle, insan bu iki yönlü, kendinde olan bu alemi imkanı ve alemi vücubu toplayıcı özelliğine sahip olması hasebiyle bu özellik insanın Mevla ile beraber olmasına sebep olduğu gibi Allah'tan uzak olmasına sebeptir. Acayip. Nil ırmağına benzetti. Nil ırmağı Musa Aleyhisselam kavmi için rahmet oldu, su oldu. Firavun ve adamları için ise bela oldu. Şeriat da böyle, biliyor musun? Şeriat bir takım insanlar için rahmet, diğerleri için baş belası oluyor. Bela olmaz da ama öyle değerlendiriyor. Allah dostları da böyle. Kimilerine rahmet, kimilerine zahmet. İşte insanda olan bu özellik de hangi özellik? Beden itibarıyla alemi imkanı cem etmesi, ruh itibarıyla alemi vücuba cem etmesi özelliği itibarıyla kalbinin <clears throat> huzuruna sebep olduğu gibi kalbinin dağınıklığına sebeptir. Mevla'ya yakınlığına sebep olduğu gibi Mevla'ya uzak olmasına sebeptir. Şöyle bir tabirde kullanmış olalım. İnsan iki yönlü aynadır. İnsan iki yönlü aynadır. Beden yönüyle bir ayna, bir de ruh yönüyle bir ayna. Beden yönüyle ayna nereye yansıtıyor? Alemi imkanı. Ruh yönüyle bir ayna alemi vücubu yansıtıyor. Mevla alemi. İnsan ruh itibarıyla eğer şayet alemi vücubu yansıtamazsa vay onun haline.
İşte o zaman esfeli safilindedir o insan. İşte o insan ülâike kel en'am belhum ezal oldu. Onlar hayvan gibidirler, hayvandan daha aşağı. Niye? Çünkü hayvanda ve hiçbir varlıkta insanda bulunan bu iki özellik yok. Tam özellik. Dolayısıyla tam ayna insandır. Hayat itibarıyla Mevla yansıtıyor. Vücut, hayat, ilim, sem', basar, irade, kudret, kelam, tekvin. Bu muazzam 8 sıfat özelliğiyle insan Allah'ı yansıtıyor, alem vücubu yansıtıyor. Bir de vücut var etti 9. İnsan 9 yönlü bir ayna. Eğer bu aynalarını güzel beceremezse işte o insanı hayvandan da aşağı oluyor. Beden alem imkanla meşgul. Ruh da Mevla'yla meşgul olmalı. Yani alemi vücutla meşgul olmalı. Beden işini gördüğü gibi eğer ruh işini görmüyorsa hayvandan aşağı oluyor. Bedenin veya ruhun bedenle beraberliği zeytindeki o yağın zeytinle beraberliği gibidir. Ruh daha evvel alem vücuttaydı. Melekler alemindeydi. Hep nur ve huzur üzereydi. Ben şöyle anlatıp buyurlardı. Mevla bedeni yaratınca Allah Celle Celaluhu ruhu bedene indirdi, nefisle beraber yaptı, ona bir aşk verdi. Beden zulmet, ruh nur. Nurla zulmetin bir araya gelmesi çok zordu. Mümkün değildi. Ama Allah kadir mutlak olduğundan dolayı ruha bedene karşı bir aşk verdi. Ruh bedene ve nefse aşık oldu. Onunla beraber olunca kendi gelmiş olduğu yeri unuttu ruh. Aslını unuttu. Alem vücubu unuttu. Ve öyle bir hale geldi ki nefis nereye meyil ediyorsa ruh oraya meyil etmeye başladı. Soruyorsun artık ruha, sen kimsin? Ben nefisim diyor.
Unuttu geldiği yeri. Şimdi bu ruha bunu hatırlatmak lazım. Sen aslında nefis değilsin. Sen başka bir şeysin. Senin gelmiş olduğun vatan başka bir vatan. Orası asıl vatan senin alem vücuptur. Sen şu anda gurbettesin, çalışmaya geldin. Çalış, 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 kazan dön vatana diye bunu hatırlatmak lazım. Bunu hatırlatan da zikrullah'tır, rabıtadır, murakabedir, şeriatı bir hakkın yaşamaya bağlıdır. Dersi yapa yapa, rabıta ede ede. Çünkü rabıta yapmış olduğun zat o ruhu o nefisten çok mükemmel ayırdı. Çok mükemmel ayırdı. Onun için kamili, mükemmel mürşit diyoruz. Kamil, olgun, mükemmel, olgunlaştırıcı. Sen de ona rabıta ede ede başlıyorsun olgunlaşmaya. Nasıl olgunlaşıyorsun? O ruhu o bedenden ayırmaya başlıyorsun. O zaman ne oluyor? El işte, gönül eşte oluyor. Beden alemi imkanda, ruh da söyleyin, alemi vücutta. İşte nevmül alimi ibadetün sırrı burada. Nevmül alimi, alimin uykusu ibadetün ibadettir. Niye? Çünkü o yattığı zaman fark etmez ki artık ruhu bedenden ayırdı. Nefisten ayırdı. Alemi imkandan olan beden, alemi imkanda yatakta. Önemi yok. Alemi vücuptan olan ruh da nerede söyleyin? Alemi vücupta. El işte, gönül eşte. Beden yatakta, ruh Mevla'da. Ya Rabbi öyle olmak nasip eyle. Mesela diyelim ki, şu misalde hata yoktur. Şu elimdeki ne? Tamam, şimdi bunu zeytin kabul edin. Şimdi ne bu söyleyin bakayım? Güzel. Şimdi bu zeytin kabul edin. Zeytin. Şimdi zeytin diyoruz. Halbuki tek bir hüküm. Zeytin dedik. İçinde yağsı var mı? Bak hiç onu konuşmadınız. Ne diyoruz? Zeytin dedik. Şimdi beden de böyle. İnsan diyorsun. Yalnız bedeni gören var. Ruhu gören yok. Zeytin diyorsun, yağı konuşan yok. Halbuki içinde yağ da var. İnsan deyince içinde gerçek insan ne var? Ruh var. Onu konuşan yok. Unutuldu o. Herkes bedeni büyütmenin peşinde.
Gerçek insan olan ruhu ikmal etmek, tekmil etmek pek az insanların derdi oldu. Şimdi diyelim ki o zeytini verdik fabrikaya. Fabrika öğüttü, öğüttü, öğüttü. Posayı bir tarafa ayırdı, yağı bir tarafa ayırdı. Şimdi iki şey ortaya çıktı. Bir, yağ diyoruz, bir de posa. Anlaşıldı mı burası? İşte hüküm değişti. Evvel tek hüküm vardı. Zeytin diyorduk. Halbuki içinde ne var? Yağ da var. Ne yaptık? Fabrikaya verdik. Fabrikaya verdik. Fabrika öğüttü. Yağı bir tarafa ayırdı. Posayı bir tarafa ayırdı. İnsan da bu zeytin gibi. İşte bu insanı da vermek lazım Nakşibendi fabrikasına. Hem de ofi. Verdim fabrikaya. Şimdi öğütüyor bizi meşayih. Efendi kusur. Öğüttü, öğüttü, rabıta, rabıta, murakabe, şeriat derken posa gibi olan beden bir tarafa ayrılıyor. Yağ gibi olan ruh bir tarafa ayrıldı. Ruhun işi başka, beden işi başka oldu. Ya Rabbi ayırmak nasip eyle. Amin. Ondan bahsediyor işte. Ha? İnsanın camiiyeti. Camiiyet deyince toplayıcı özelliği. Beden itibariyle alem imkanı topluyor. Ruh itibariyle kendinde alem vücubu bulunduruyor. Mektup bununla alakalı. Mevzunu okumuş olduk, izah ettik. Vakit de doldu, ne yapacağız? Fatiha demeye az kaldı. Evet, burada kalmış olsun inşallah. Fazla sıkmış olmayayım. Öyle az az gidelim. Okuyalım, anlaşılmış olsun. Efendim öyle buyururlardı kusur. Tamam. Risale-i Kutsiye. <clears throat> İşit gel, kündü kenzen remzin sübhan, bu remizden murat vuslattır eycan, ki bilindi bunca hikmet, bunca irfan, bize vuslat için yol oldu Kur'an. Cehaletten geçip hakka edelim, cemali ve kemale selelim. Beytimiz budur. Şurada kaldık. Mevla Teala bilinmeyi sevince ibadet edecek insanlar ve cinler yaratmak lazım oldu. Bunlar yaratılmadan Mevla Teala bilinemez. Mesela sizden biriniz Bursa'da oturuyor olsanız, Bursa'da hiç kimse bulunmasa sizi kimse bilir mi, görür mü? Yok. Mahlukat yaratılmadan önce Allah gizliydi. Çünkü onu bilecek, görecek, ibadet edecek kimse yoktu. Allah-u Teala bilinmeyi, görünmeyi, ibadet olmayı sevdiği için insanları yarattı. Yerleri, gökleri ve onlarda olan her şeyi insan emrine verdi. Kainat bir medrese gibi oldu. Yüksek kubbesi, güneş ve yıldızlar gibi avizelerle süslendi. İnsanlar da, cinler de o medresenin talebeleri oldu. Kainat medresesinde okunacak kitap Allah-u Teala'nın inen kitaptır. Evvela Hazreti Adem Aleyhisselam'a 10 sayfa indirildi. Sonra 30 sayfa Hazreti İdris Aleyhisselam'a, 50 sayfa Hazreti Şit Aleyhisselam'a indirildi. 10 sayfa Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a, sonra Tevrat Hazreti Musa Aleyhisselam'a, Zebur Hazreti Davud Aleyhisselam'a, İncil Hazreti İsa Aleyhisselam'a ve Kur'an-ı Kerim'de bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a indirildi. Her insan kendi zamanındaki hak kitabı okumakla mükellef olmuştur. Yüce Allah ancak semavi kitapla bilinir ve bilinmesi lazım gelen şeyler de ancak ondan öğrenilir. Allah'ın kitabını okumayan Allah'ı bilmez ve ham halat, kaba saba ve kaya gibi bir adam olur. Dünyaya boş gelip gitmiş olur. Dünyadan çok alınacak şeyler var. Mevla'nın cemalini görmek de bu dünyada kazanılacak. Sen ise dünyaya geldin, kahveye, sinemaya, tiyatroya, televizyona, videoya tutuldun. Gidiyorsun ama nereye gidiyorsun? İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ashabihi ve meşayihina ve kıbleti kulubina ve muallimina ma lemna lemel hâce Muhammed Ruh. El Fatiha.